Oğlu vermiş ona, babasına 11 bin mark para. Demiş ki baba bana bir araba al Samsun'da. Geldim mi Samsun'a biner gezerim ona. Olsun demiş oğlum.
Ay balon buldum.
Almış.
Kocaman.
Gitmiş alma.
Nereden buldun?
Yolda.
Bir de traktör almış.
Birini indir oğlum, niye getirdin eve?
Daha önceden. Traktöre kardeşi binmiş, o da binmiş traktöre. Tam Samsun'un asfalta iniyor köyden. Yakın orası. 5-6 kilometre yok bile. O Ali Beyli köyü. Efendi demiş ki bana bir şey oldu. Kardeşine. Beni hastaneye yetiştir. Benim kalbim duruyor demiş. Meğer onun ağzına giriyor rüzgar. O traktörün üstünde. O rüzgar girdiği gibi içinden şey, meğer onun içi çürümüş. Bu balata fabrikasında çalışıyordu Almanya'da. Bu balata fabrikası bunu zehirlemiş içini. İçi olmuş şey, çürümüş ciğerleri. Öyle anlatıyorlar, ciğerleri çürümüş. O rüzgar da girince bu sefer öldürüyor rüzgar. Bak, kalbini durduruyor. Duruyor kalp. Ve oraya gidiyorlar hastanenin önüne ölüyor. İşte ben maden ocağına girdim, gideceğim. Yer altına 2000 metre. Baktım arkadaşların ayakları, kolları bütün paramparça. Efendim dedim ki ben ölürsem karada öleyim, yerin altında ölmeyeyim dedim. Ben istemiyorum burada.